İstanbul'da okullar için kar tatili haberleri peş peşe geliyor. Okullarda kar tatili haberlerinin gelmesiyle birlikte İstanbul içinde aramalar arttı. İstanbul'da bazı ilçelerde kar yağışı yoğunlaştı, valilikten tatil açıklaması geldi. Valiliğin açıklamasında, İstanbul'un kuzey ilçelerinde etkili olan kar yağışı, şehrin güneyinde ve merkez ilçelerinde etkili olmamaktadır. Bu nedenle şehir genelinde eğitime ara verilmesi söz konusu değildir. Kar yağışının etkili olduğu ilçelerimizdeki okullarda eğitime ara verilmesine ilişkin, ilçe umumu hıfzıssıhha kurulları yetkilendirilmiştir. Bu kapsamda Başakşehir, Esenyurt, Beykoz, Avcılar Arnavutköy, Sultangazi, Beylikdüzü ve Büyükçekmece ilçelerimizde ilçe umumu hıfzıssıhha kurulu kararıyla eğitime bir gün süreyle, 11 Şubat 2025 Salı günü, ara verilmiştir, ifadeleri yer aldı.